Yani biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar insansa bunlar ne? Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu. Hoş olmadı ya. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Bu gemi okey. Biz bunu maçta hakem sana kafam girsin anlamında yapıyoruz hocaya maçta.
Evet. O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon ol anlama sen. Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık. Dedemiz kurdu bu şirketi bizim. Kanlarla, taş toprağın içinde, tırnaklarıyla kazıya kazıya kurdu bu şirketi. He, 28.70 ama sen 14.35 versen yeterli. Lan bu pizza yarım lan. Ne yapacaksın lan tam pizzayı sen? Zaten yemişsin, ayı gibi olmuşsun. Pizzayı yemesen ne olur, yarısını benimle bölüşsen ne olur? Zaten sana tamını getirdik. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Promosyon ol anlama sen.
Pardon, peçete alabilir miyim?
Daisy Girl.
Ne?
Ayı boğan ben, pembesiniz ya oradan tanıdım. Daisy Girl değil mi?
Ne pembesi ne Daisy'si ya?
Ayı boğan ben, pembe bulaşacaktık ya ben böyle ayı boğanım böyle, ayı böyle boğarım böyle böyle.
Ne? Ne diyorsun be?
Böyle ayı boğarım ben böyle ayı böyle Ayı böyle boğarım.
Hasta mısın be? Manyak mısın be?
Allah! Allah! Allah!